Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinin yepyeni kamera arkası görüntülerini ve muhteşem karelerini getirdim. Seyran'dan yepyeni kamera arkası muhteşem bir kare geldi. Ben de bu kareyi anında sizler için bir video haline getirerek paylaşmak istedim. Güzeller güzeli oyuncudan yepyeni set görüntüleri, gelinlikler içinde kamera arkası muhteşem bir kare geldi. Sizler de Yalı Çapkını'nın bu akşamki bölümünden heyecanlı ve muhteşem görüntüler izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Birbirinden güzel yeni kareleri anında paylaşmaya devam edeceğim. Bu tarz haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız muhteşem kareler ve görüntülerin e, yenisini izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.